Ay nasıl yiyorlar böyle dondurmaları. Güzel mi Berat?
Çok güzel.
Zeyno beğendin mi? MAŞİTA hiç ses soluk yok senden. <laughs>
Dondurma. Hiçbir şey
MAŞİTA ne sırasına girdin?
Gençler, hepinizi sahaya alıyoruz.
Abi yazdırma.
İsim yazdırma.
Sizlere sahada ihtiyacımız var.
Ay çok kalabalık çocuklar. Bugün bizim mahallemizde park açılışı var. Park açılışına geldik biz de böyle. Evet burada isim yazdırma var. Evet çocuklar isimlerini yazdırıyor. Burada da palyaço oluyor çocuklar, yüz boyama. Evet MAŞİTA sıra sana geldi. İki kişi var önünde sadece. Evet çocuklar, herkesin ismini yazıyor amca. Şimdi MAŞİTA yazılıyor.
Evet, Asel'in annesi yanımıza geldi. Geçmiş olsun diyoruz. Çok sevindik.
Ay MAŞİTA çok güzel oldu değil mi? Çok teşekkür ederiz. MAŞİTA, burada çok sıra var. Bence bu sıraya hiç girmeyelim. Girecek misin sıraya? Yüz boyama sırasına.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ama çok uzun bu sıra MAŞİTA ya.
Dünya şampiyonu ekibimiz lütfen.
Nasıl bitecek bu sıra böyle?
İyi ki varsınız diyoruz.
Resim adı yazdırma şeyi vardı. Nerede peki?
Şurada sırası. Hemen şurada sıraya giriyorlar. Sen de mi yazdıracaksın? MAŞİTA sadece 3 kişi kaldı biliyor musun? Neyse ya MAŞİTA bayağı bir sabretti ya.
Anne Zeynep de yapmış.
Zeynep de mi yüzünü boyamış bakayım? Ay Zeynep sen de mi kedi oldun? Bu da kim ya? Arkanızda biri daha var. Berat, inanmıyorum. Berat da aslan olmuş galiba. Bakın bakayım bana. Ay çok güzel olmuşsunuz. Zeynep, hediye de mi var?
Niye?
Aa, hediye sırası da varmış MAŞİTA. Hediye de dağıtıyorlarmış.
He?
Evet.
Buz gibi oldu.
Aa çocuklar dondurma da mı aldınız?
Evet.
Ay Zeynep, neyli o dondurma? Vanilyalı sanırım.
Bunu alana kadar dayanamıyoruz.
Dayanamıyorsunuz. Çok sıra beklediniz değil mi Zeynep? MAŞİTA.
Uzun süredir sıra bekliyorsun. Ne olmuşsun böyle, perişan olmuşsun. Pertin çıkmış MAŞİTA. Evet çocuklar, ben de aldım sıraya girip kendime. Dondurmamı yiyeyim. Burası aşırı derecede sıcak. Biraz serinlerim en azından.
Dondurmayı hak ettik.
Evet, hak ettik. Bir sürü sıra bekledik çünkü. Evet çocuklar, dondurma gerçekten çok lezzetliymiş. Beklediğimize değmiş. Ay nasıl yiyorlar böyle dondurmaları. Güzel mi Berat?
Çok güzel.
Zeyno beğendin mi? MAŞİTA hiç ses soluk yok senden. <laughs>
Çok güzel. Hiçbir şey anlamadım. Bir şey söyleyeyim mi? Hava çok sıcak. Sonunda dondurma yiyoruz. Ben en çok fındıklılarını beğendim.
Evet evet. Ne yapıyorsun oralarda sen? Tepelere çıktın. Aa, Berat düşecek şimdi MAŞİTA. MAŞİTA. Hadi. Çok alçak, hiçbir şey olmaz. Ne kadar korkaksın. Hadi MAŞİTA. Ay çok komiksin MAŞİTA ya.
Vallahi da korkuyorum ben.
Ay MAŞİTA ufacık böyle ufacık yerden hoplayamadın yani.